Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zingo oyunumuzun ikincisini çekiyoruz.
Benim kartım.
Benim kartı. Baba.
Hazır mıyız? Ben çekeceğim. Gülücük kalp. Kalp bende
Gülücük
Kalp bende var.
var.
bende var.
Ay gülücük de varmış.
Gül.
Ayakkabı uçurtma.
Uçurtma bende var. Ayakkabı bende var.
Ayakkabı bende var. Ya. Yıldız ayak. Yıldız
Yıldız.
Yıldız bende
bende var.
<laughs>
var.
Ben dedim önce. Önce ben dedim. Ayakkabı. Hayalet top.
Top bende var.
Top, top bende var.
Önce Kaan dedi.
Ben söyledim.
Ben duydum, önce Kaan dedi.
Babam dedi.
Emine yalan söylemeye hiç gerek yok. Çocuğunu şey yapma şimdi.
Pasta güneş.
Güneş bende var.
Pasta bende, pasta bende var, pasta bende var.
Ağaç tren tren bende var.
Sen <laughs>
Hey. Sopa uçurtma.
Sopa bende var.
Sopa yok, babuşta var.
Elma ev.
E bende var. E tek bende var zaten, başka kartta yok.
Ev güneş.
Kırmızı da tek ev bunda var.
Güneş bende var.
Ha.
Saat solucan solucan bende var.
Saat bende var.
Vay. Şu an evin dört tane dört.
Kep.
Hepimizin dört. Güzel. Gülücük bende var. Gülücük bende var.
Tavşan yok.
Tavşan olan varsa alsın. Ayak baykuş. Ben birinci olacağım. Size söylüyorum. Fincan bende var.
Kuş bende var, kuş bende var, kuş bende var.
Kaan üç tane kaldı. Yok benim. Yıldız saat.
Beşmiş.
Yıldız bende var.
Babam babam birinci.
Ayakkabı bende var. Ayakkabı tren. Ayakkabı bende var.
Tren, tren bende var.
Vay.
Altı, altı bak babişime.
Dikkatli ol.
Köpek bende var.
Oy.
Eyvah! <laughs>
Köpek bende de vardı. Ne yaptın ya?
Bende de vardı köpek.
Kalp fincan.
Kalp bende var.
Hey. Kaan gözün dört olsun. Kedi sopa.
Gene bende var.
Kedi bende de vardı ya. Tüh. Ev pasta.
Bak.
Balık.
Balık bende var.
Balık. Balık hayır.
Zingo da zingo.
Yok hayır.
Dang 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 dang
Hayır. Sen yanlış gördün. Balık değil. Yanlış gördün.
Balık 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 balık.
Yanlış gördü. Bırak.
Balık.
Evet arkadaşlar, balık da bende var ve zingo.
Ama ah ne ya?
Tüm kartlarım.
Kuş. Sopa. Hadi bakalım.
Şimdi ikinciyi bulacağız.
Güneş balık. Ne, nasıl bir kart bu ya?
Top sende var.
Top yıldız.
Köpek top bende var.
Köpek bizde var.
Hayalet elma.
Köpek köpek köpek.
Kedi bende var.
Köpek bizde var. Kaan sonuncu oldu arkadaşlar.
Kaan Çak olabilir.
Emine ikinci oldu. Ben her zaman gibi birinciyim yine.
<laughs>
Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu videodan sizden on beş bin like bekliyorum. Bir de kanalımda bir milyon abone olmasını istiyorum. Bay bay.